Herkese merhabalar, ben Utku Deniz. Paranfil YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine yanımda Bitlo araştırma uzmanı Saadettin Kerim var. Biliyorsunuz ki en son F E D yayınında Saadettin'le beraber bir canlı yayın yapmıştık ve beklentilerimizi paylaşmıştık. Nitekim de e, yukarı yönlü hareketlilik piyasada F E D sonrası gerçekleşti ve şu anda da yine kripto varlıklarda ve diğer riskli varlıklarda yukarı yönlü hareketlilik devam ediyor. Hemen Saadettin'i davet ediyorum şu anda. Daha fazla bekletmeden. Evet, hoş geldin Saadettin, nasılsın?
Merhaba, hoş bulduk Utku. İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Yine piyasalar biraz <laughs> yükselince biz de iyi oluyoruz valla.
Evet, e, özellikle F E D'den sonra e, sert bir yükseliş gördük. yirmi dört bine kadar geldi Bitcoin. Diğer borsalarda da, klasik borsalarda da e, ciddi yükselişler söz konusu oldu.
Doğru, yukarı yönlü hareketlilik devam ediyor. Bir istiyorsan e, endekslere bakalım, A B D tarafında ne olmuş e, bahsedelim. Şimdi e, dün baktığımız zaman Dow Jones'ta yüzde bir nokta sıfır üçlük bir yükseliş yaşandı. S and P beş yüzde yüzde bir nokta yirmi birlik, Nasdaq'ta da yüzde bir virgül sıfır sekizlik bir yükseliş hakim oldu. Bugün de bakıyorum şimdi vadeli endekslerin genelinde de yine e, pozitif görünüm e, hakim olmaya devam ediyor. Yani yine riskli varlıklarda yukarı yönlü hareketlilik hakim. E, dün biliyorsun gayri safi yurt içi hasıla verileri, işte, e, verileri açıklandı A B D tarafında. Orada da biraz daha negatif e, veri açıklaması söz konusu oldu. Her ne kadar Powell resesyon beklemediğini söylese de, hatta A B D Başkanı Joe Biden da sonra işte resesyonla ilgili bir takım e, yani tezlerde bulundu ama yani teknik resesyon ayrımı yapıldı, işte resesyonda mıyız vesaire ayrımı yapıldı ama bu yani resesyona girmiş oldu aslında A B D ekonomisi. Sen nasıl değerlendiriyorsun bu durumu?
Evet, A B D ekonomisi üst üste iki çeyrek daraldı. Artık hani teknik bir e, resesyon e, tam anlamıyla, yani ekonomik olarak bir resesyonun e, başlangıcı. Ancak hani burada e, A B D e, hem Fed'in hem de e, A B D ekonomi tar- e, ekonomi kurmaylarının tarafının beklentisi bunun sürekli olmayacağı yönünde. Ama bunu birazcık daha e, önümüzdeki üçüncü çeyrekteki büyümeyle e, görebileceğiz açıkçası. Hani şu an iki çeyrek üst üste negatif e, büyüdüler, yani daraldılar. Teknik olarak resesyondayız, her ne kadar inkar etmeye çalışsalar da. E, evet.
Tam da geçen yayında da biz bahsetmiştik, hatırlıyorsan F E D yayınında ne söylenirse başımıza geliyor. Resesyon beklentisinden de bahsetmiştik.
Hı hı. Evet, hatta geçen yayında bahsetmiştik. E, enflasyonda da aynı şeyi yapmışlardı. Enflasyon beklemiyoruz diyorlardı. E, ciddi bir enflasyonla karşılaştık. E, resesyon beklemiyoruz dediler. E, bu, e, hemen üç gün sonra teknik olarak resesyona girdi A B D. E, ancak hani burada, e, Fed faiz kararında açıkçası Powell'ın birkaç yorumu oldu. Hani piyasa oradan, e, tabiri caizse, e, kelimeleri cımbızlayarak seçti. Özellikle, e, faiz arttırımlarının, e, hızıyla alakalı, e, güvercin açıklamaları oldu. Önümüzdeki süreçte, e, ekonomiyle beraber, ekonomik verilerle beraber hem enflasyon hem büyüme verisiyle beraber, e, faiz artış hızını, e, belirleyeceklerini söylediler. Yani önümüzdeki, e, Fed faiz toplasın, toplantısındaki, e, Eylül ayında, Ağustos ayında toplantı yok zaten. Yani iki aylık bir süre var. İki aylık veriler gelecek. E, hem büyüme hem enflasyon tarafında. Burada hani, e, A B D ekonomisine bu faiz artırımlarının yansıması durumunda Fed, e, artık yetmiş beş baz puandan birazcık ayağını geri çekebilir. elli baz puan yapabilir veya daha düşük yapabilir. Çok daha güvercin bir ortamın oluşması durumunda. Piyasalar açıkçası birazcık bunu fiyatlıyor. Hem S and P hem Nasdaq hem Dow Jones tarafı. Kripto paralar tarafına da, e, açıkçası bu yansıyor zaten. Hani bütün, e, majör, e, kripto para birimleri ve altcoin'lerde ciddi hareketler söz konusu zaten. E, yani Fed kısmı genel olarak böyleydi. Bu hafta, e, genel olarak, e, önemli başlıklarımız var, e, haber akışlarımız var. E, yavaştan onlara geçelim.
Tabii ki.
E, şimdi ekranımı paylaşayım sizinle. Şöyle, ilk olarak bu haftanın en önemli, e, haber başlıklarından bir tanesi Fed kararı şüphesiz ki. E, Fed yetmiş beş baz puanlık faiz arttırımında, e, bulundu ve, e, daha sonraki güvercin açıklamaları, az önce söylediğim gibi cımbızla seçilmiş, e, güvercin açıklamalar sonrası piyasa birazcık açıkçası, e, can suyu buldu ve, e, yukarı yükseliş, yu-, yukarı eğilimli hareketler gerçekleşti. E, ve yine, e, yıl sonu, e, faiz oranı yüzde üç, üç buçuk aralığında olabilir diye bir beklenti oluşmaya başladı iki bin yirmi iki yıl sonu, e, faiz hedefi açıs-, açısından. Bu piyasaları bir tık rahatlatmış, e, gözüküyor. Ancak, e, A B D ekonomisi için, e, dediğimiz gibi teknik bir resesyondayız. E, iki çeyrek üst üste negatif büyüme söz konusu oldu. E, yine enflasyon tarafında A B D'de, e, tarihi zirvelerdeyiz. E, bir diğer
Fed biraz arada kaldı değil mi sanki Saadettin? Yani enflasyonla resesyon arasında artık ne yapacağız? Orada biraz arada kaldı sanırsam Fed. Evet.
Ya evet, evet, kesinlikle dediğin gibi hani orada aslında çok ince bir çizgi var. Yani, e, enflasyon b-, bütün yatırımlar ve finansal piyasalar için, e, korkulması, korkur, korkulması gereken en kötü durum, en kötü olasılık yüksek enflasyon. Yüksek enflasyonun olduğu bir yerde faizi arttırırsanız ekonomik aktivite daralacak, e, büyüme küçülecek. Büyüme küçülüyor, e, ancak enflasyonu yukarı gitmesini engelliyorsunuz. Çok ince bir çizgi olduğu için e, topu tabiri caizse çok iyi e, çevirmeniz gerekiyor. Orta alanda iyi paslaşmalar yapmanız gerekiyor. E, o yüzden e, Fed gerçek anlamda köşeye sıkışmış e, bir durumda. Ancak burada birazcık daha Euro bölgesi dikkat çekiyor. Euro bölgesinde enflasyon yine rekor kırdı. Çeyreklik büyüme her ne kadar beklentileri azsa da e, enflasyon yüzde sekiz nokta altı bekleniyordu. yüzde sekiz nokta dokuz e, geldi bugün. E, yine rekor seviyeleri gördü. Ancak Euro bölgesi e, Merkez Bankası yani Avrupa Merkez Bankası Fed'e göre bir tık daha e, yavaş kaldı enflasyonla mücadele kısmında. Çünkü e, faiz artırımlarına daha e, geçen e, toplantıda başlayabildiler. elli baz puanlık. Bu da birazcık Euro bölgesindeki para birimlerini zayıflattı açıkçası. Zaten e, Euro doların e, bir on yedi seviyelerinden bir seviyelerin altına kadar geldiğini e, geçmiş dönemde görmüştük. Yani zayıf euro sürüyor dolara karşı. Çünkü e, Avrupa Merkez Bankası adım atmakta geç kalıyor. E, Lagarde'ın açıklamaları piyasayı tatmin edemiyor. Haliyle e, yatırımcılar e, Euro'daki pozisyonlarını yavaş yavaş e, kapatıyorlar. Hatta short pozisyona dönmeye başlıyorlar. E, yine e, Euro bölgesinde enflasyon rekor kırdı bu haftanın önemli haber başlıklarından. Kripto tarafı da bu hafta aşırı yoğundu. E, Fed e, faiz kararından sonra yetmiş beş baz puanlık artıştan sonra ciddi bir hareket görmüştük. E, yirmi dört binlere kadar geldik bugün. E, ancak bazı majör e, alt e, coinlerde ve kripto para projelerinde hem yatırım hem de e, teknolojik olarak bazı gelişmelerin e, pozitif yansıdığını görüyoruz. E, Oasis Labs yani ROSE e, kripto para birimi e, Meta yani Facebook ile ortaklık anlaşması imzaladı. E, Meta'yı biliyorsunuz zaten e, Metaverse alanında çok ciddi yatırımları e, var ve yatırım yapmaya devam ediyor. Bu alana da aşırı ilgili ve Oasis Lab'ın e, Meta ile işbirliği yapması bugün ROSE fiyatını e, çok ciddi arttırdı. E, burada e, Oasis birazcık daha gizlilik e, odaklı teknolojilere e, elverişli bir blok zincir. E, haliyle de e, Facebook ve Meta ile işbirliği yapması e, fiyatı ciddi anlamda etkiledi. E, bir diğer e, önemli haber başlığı ise Lido tarafındaydı. E, Lido D A O daha önceden e, bu Luna U S T zamanından sonra S T E T H'lar vardı. Yani Lido üzerinde stake edilmiş, Ethereum iki sıfır için stake edilmiş e, Ethereum'lar vardı. Bunları Lido Finance üzerinden yapıyorduk. E, o süre içerisinde çok ciddi değer kaybı yaşamıştı. E, ancak hani özellikle son bir ay içerisinde çok ciddi değer kazandı Lido Finance, e, Lido Coin, Lido Token. E, Son e, bir iki aylık performansına baktığımızda yüzde iki yüze yakın bir e, getiri söz konusu ve e, Ethereum'un iki sıfıra e, geçişi de e, Vitalik e, Buterin'in de açıklamasıyla beraber e, Ekim, Kasım gibi olacağıyla alakalı Lido üzerindeki baskı birazcık daha rahatlamış oldu. Fiyata da yansıdı. E, bugün e, ve bu haftanın e, yatırım anlamındaki en önemli e, haberlerinden bir tanesi ise Aptos tarafından geldi. Aptos yeni bir e, kripto para blok zincir projesi. Daha önceden e, hatırlarsınız Facebook'un kripto para projesi vardı, Diem isimli. E, Diem e, yürütülemedi, işte e, ortaklıklar bozuldu, daha sonradan tasfiye edildi. Buradaki e, ana e, çekirdek ekipten bazı kişiler ayrılarak Aptos ve S U isimli iki kripto para projesi üzerinde çalışıyorlar. E, Aptos tarafında yeni bir e, anlaşma geldi ve yatırım aldılar. F T X Ventures ve Jump Crypto tarafından yüz elli milyon dolarlık yatırım aldılar. Aptos'u daha önce Mart ayında da bir yatırım turuna çıkmıştı ve üç yüz milyon dolar yat-, pardon iki yüz milyon dolar yatırım almıştı. Toplam üç yüz elli milyon dolarlık, e, yeni bir yatırım aldılar. Şu an testnet aşamasında bu haftanın önemli yatırım haberlerinden bir tanesiydi, e, kripto para dünyasında. Bunları da yakından izliyor olacağız. E, onun dışında, e, kripto dünyasında genel olarak haber başlıkları böyleydi. Birazcık daha fiyat tarafına bakalım istiyorsan. E, fiyat hareketleri nasıl oldu? Kripto para analizleri, e, yatırımcılar için ne söylüyor? Birazcık bunlara bakalım istersen.
Aynen. Hemen ben ekranımı paylaşıyorum şimdi. Biraz teknik analize bakalım. Şimdi Bitcoin'in günlük grafiği üzerinden yorum yapalım biraz. Şimdi günlük grafikte bizim şurada yirmi dört bin iki yüz direncimiz vardı. Bu direnci zaten her yayında artık bahsediyorduk yani yirmi dört iki yüz, hatta geçen geçen değil ondan önceki yayında da hatta vermiştik diye hatırlıyorum ama buradan bir tepki aldı şimdi Bitcoin.
Hı hı.
Ama burada bizim dikkat edeceğimiz durum aslında şuradaki düşüş trendini ivmeli bir şekilde Bitcoin kırdı. İşte yani geçenki yayında da biz bahsettik. F E D yayınındaydı bu. Yani F E D yayınında bakın şurada bariz belli bir düşüş trendi vardı. Bu düşüş trendinin direnç çizgisi yukarı yönlü kırılmış oldu. Şimdi bizim aşacağımız ilk seviye burada yirmi dört bin iki yüz dolar seviyesi yine. Şu an zaten burada takıldığını görüyoruz yani Bitcoin. Şurada e, dirence karşılaştı. Burayı tam geçemiyor. Üzerine iğne atmış olsa da üzerinde kalıcılık sağlayamadı. İşte saatlik grafiklerden bakalım. Günlük grafikten de baktığımızda bunun üzerinde hareket ettik. Şu anda Bitcoin'de söz konusu değil. Eğer yirmi dört bin iki yüz üzerine üzerinde fiyatlanan bir Bitcoin görürsek biz ve üzerindeki günlük kapanışlar devam ederse bu seviyenin şurada uzun zamandır bizim bakın majör bir direnç çizgimiz var. Şurada düşüş trendinin e, direnç çizgisi var. Şöyle yapalım daha net anlaşılsın. E, düşüş trendi bakın kırmızıyla belirtmiş olduğumuz iki defa denenmiş bir e, direnç var. Eğer yirmi dört bin iki yüz artık kırılırsa bu direnç çizgisine doğru yukarı yönlü hareketlilik başlar e, Bitcoin tarafında. Burada önemli takip edeceğimiz seviye. Yani eğer bu düşüş trendinin direnç çizgisi yukarı yönlü kırılırsa Bitcoin'de sert hareketlikler gerçekleşebilir. Bu biraz daha orta vadeli görünümdür. Yani işte hemen buradan bir mum e, yapacak diye bir durum söz konusu değil. Hemen günlük hareketlilik söz konusu olacak diye bir durum söz konusu değil ama e, burada bizim takip edeceğimiz önemli seviye işte bu düşüş trendinin direnç çizgisi. Kırılırsa eğer yukarı yönlü orta vadeli görünümde o hep beklediğimiz durum var ya, işte rally mi geliyor kripto paralarda, işte yukarı yönlü sert hareketlilik görecek miyiz sorularının cevabı teknik açıdan ama diğer koşullar sabitken bizim iktisatta en önem verdiğimiz kavramlardan bir tanesi. Yani teknik açıdan bahsediyoruz. Diğer tüm koşullar sabit. Diğer koşullar sabitken burada teknik açıdan ivmeli hareketlilik olabilir. Ama burada da işte bu düşüş trendinin direnç çizgisi denendi ve buradan da aşağı yönlü hareketlilik gelirse de aşağı yönlü sert hareketlikler olabilir. Bakın denendiği zaman da aşağı yönlü sert ivmeli hareketlikler gerçekleşiyor. Yani bu sefer on sekiz bin dokuz yüz dolar destekleri bile kaybedilebilir. Bizim burada yirmi dört iki yüze ve işte yukarıdaki direnç çizgisine doğru olabilecek hareketleri e, destekleyecek şuradaki bir destek çizgimiz var. Bakın birinci destek, iki destek, üçüncü destek. Hadi bu da artık inat diyelim. Gitti. Bu destek çizgisi kaybedilmediği sürece buradaki yirmi dört bin iki yüz dolar ve daha yukarı yönlü hareket olması beklenebilir. Yani aşağıda takip edeceğimiz, bakın buradaki destek çizgisi, yani dip oluşumlarının yukarı yönlü devam etmesi olacaktır. Yukarıda da zaten şu anda yakın e, seyrediyor. yirmi dört bin iki yüz dolar seviyesi e, önemli bir direnç seviyesi Bitcoin tarafında. Ethereum'a geçiş yapalım hemen. Ethereum'da da yine günlük grafik üzerinden yorumlama yapıyoruz. E, çünkü analiz videosu yapmamıştık geçen de. E, F E D sonrası hemen analiz videosu yapmak çok, yani analiz yapmak çok doğru olmayabiliyor çünkü bazı durumlarda ani hareketlikler gerçekleşebiliyor. Ethereum'da da şurada bin dört yüz elli desteğimiz vardı bizim bin dört yüz elli desteğinden destek aldı. Daha sonra şuradaki direnç bölgesini kırdı. Yani şuradaki işte bin beş yüz otuz ve e, işte bin beş yüz seksen aralığı vardı. Daha önceden devam eden bir direnç bandı yani. Uzun süredir takip ettiğimiz bant bunu yukarı yönlü kırdı. Buradaki hareketlilik sonrasında e, yukarı yönlü hareketliğin devam etmesini beklerim açıkçası ben. Çünkü burada artık Ethereum'da e, bakın yani şuradaki düşüş trendi ivmeli bir şekilde kırdı. Bakın birinci minör trend. Bunları kaldırmıyorum ki net olarak görebilirim diye az. Kırılmış bölgeler ama net olarak bir hani nasıl yola çıktı, nasıl gidiyor fiyat grafik üzerinde bunu göreyim diye kaldırmıyorum. Kırmızıdaki Kırmızıyla belirttiğimiz direnç çizgisi kırıldı. Beyazla belirttiğimiz majör direnç de kırıldı. Bakın buradaki hareket sonrası da yukarı yönlü hareketin devam etmesi beklenebilir. Hangi banda doğru? Şu işte bin sekiz yüz elli, işte bin dokuz yüz yirmi bandına doğru yukarı yönlü hareketlilik devam edebilir. Bitcoin'de sert, yani Bitcoin'de biraz daha geri çekim hareketi olmazsa e, aşağıda edeceğimiz seviye bin beş yüz seksen seviyeleri Ethereum'da.
Hatta Evet. Utku, istiyorsan şunu da ekleyelim Ethereum tarafında. Ethereum üzerindeki bazı projeler çok ciddi e, değer e, kazanıyor. Özellikle bugün e, Optimism Token e, yüzde ellinin üzerinde e, getirisi söz konusu.
Aynen.
O tarafta e, Ethereum hem Bitcoin'den ayrışmış vaziyette, özellikle son iki günlük performansına baktığımızda Bitcoin'e karşı e, yüzde beş, yüzde altılık bir getirisi söz konusu. O yüzden Ethereum tarafında o dirençlerin test edilmesi daha e, olası olabilir.
Çok doğru, iyi hatırlattın. Şimdi Ethereum Bitcoin paritemiz vardı. Bizim hemen görebilirsem onu da onu da açalım. Orada ciddi yükseliş vardı. Geçen bakmıştım ama e, şu anda
Evet. Evet. Hatta F E D yayınından önce konuşmuştuk Ethereum Bitcoin.
kaldırmış sanırsam, kaldırmış sanırsam ama bir dakika, şurada Ethereum Bitcoin, tamam buldum.
Evet. Ben Evet.
Burada Ethereum Bitcoin'de de mesela baktığımız zaman bu Ethereum'un Bitcoin'e göre performansı, yani ciddi bir, dediğin gibi ivmeli hareketlilik var yani burada bak.
Evet.
Kırıldı. İşte buradan tekrar destek aldı. Yani gerçekten ciddi bir hareketlilik var. Bu durumda aslında e, yani hakikaten çok güzel bir yere değindin. Ethereum'un Bitcoin'e olan bu performansın devamı da acaba işte bizde altcoin rallisi mi gelecek? Yani ufak çaplı da olsa, yani şu an işte Bitcoin tabii o mega rally tabii ki de Bitcoin'e bağlı ama işte ufak çaplı yükselişler e, yani altcoin'ler tarafında yani ufak çaplı bir rally mi gelecek beklentisinin olmasını sağlıyor. Zaten Ethereum'un Bitcoin'e e, göre bu performanstaki yukarı yönlü hareketlik de biraz da bu olasılığı güçlendiriyor sanki.
Evet, evet. E, kesinlikle güçlendiriyor. Ethereum burada hani, e, altcoin'lerde başı çekiyor gibi duruyor. Daha sonra yine, e, diğer layer one yani katman bir projeleri ön plana çıkıyor. İşte Solana, Avalanche gibi, e, kripto para birimleri de ön plana çıkıyor açıkçası.
Aynen. Yani bakalım önümüzdeki günlerde nasıl sinyaller verecek yine. Biraz da Solana'ya bakalım istersen. Solana'da da teknik açıdan ben yani değerlendim. Teknik açıdan şu an Solana'daki grafik görünüm yok yani hiçbir kripto. Bu arada altcoin'lerde geneline baktım. Hiçbirinde demeyelim tabii. <laughs> Birçok altcoin var ama genelini taradığım zaman bu tarz bir görüntü söz konusu değil. Şu anda hele yani projesi işte e, market cap içerisinde belirli yerlere gelmiş, işte top ondaki kripto varlıklara baktığım zaman e, böyle bir durum söz konusu değil. Şu anda tam şu majör direnç çizgisi var. Düşük trendin direnç çizgisinde fiyatlanıyor. Yani burada Solana her, Solana'nın analizini her yaptığımızda bahsediyoruz. Burası eğer kırılırsa, yani şu an tam kırıldı diyemeyiz çünkü bir kırmızı mum yaktı.
Ben burası kırılırsa Solana'nın altcoin'ler için öncü olabileceğini düşünüyorum açıkçası. Yani buradaki beyazla belirtilen majör direnci kırarsak eğer Solana tarafında yukarı yönlü hareketlik ivme kazanabilir. Yani şurada ilk gece band zaten e, yani elli dört ve işte elli sekiz altmış bantlarıdır. Bu banda da çok hızlı gelebileceğini düşünüyorum açıkçası. Bu bant kırılımına da yani yukarı yönlü hareketlilik tarafta ivme kazanabilir ama şu anda karar aşamasında biraz daha Solana tarafında bakmak lazım. Hem grafiğe hem temel taraftaki verilere bakmak lazım. Buradan bir dönüş olması durumunda da bu sefer de aşağı yönlü otuz iki dolar ve daha sonrasında yirmi dört dolar destekleri gözümüze çarpıyor. Yani burada bir kırılım gelmesi için şuradaki yani çok garanti işlem yapıyoruz diyelim. Şuradaki bakın daha önceki tepeyi geçecek bir işte baktığımız zaman ben kendi açımdan açıkçası yani kırk yedi elliye bakarım mesela. kırk yedi elli bir önceki tepe gitmiş mi? Yani burada bir çift tepe mi yapıp burayı boyun çizgisi mi yapacak diye bakarım ama buradaki dediğim gibi direnç çizgisi kırılırsa da bu tarafta da yukarı yönlü gittik. E, ivme kazanabilir. Aşağıda da buradan dönüş olması da otuz iki dolar seviyesi ilk destek olarak Solana tarafında da karşımıza çıkıyor. E, senin de bahsettiğin gibi e, ROSE tarafında e, ciddi bir hareketlilik gördük. Analiz olarak da bakalım, teknik açıdan da bakalım istedim açıkçası. E, burada da bir düşüş trendi söz konusuydu. Zaten ivmeli bir şekilde kırdı artık. Rose'da ciddi düşüş yaşamıştık biz. Yani şurada zirve seviyelerine baktığımız zaman yani altmış sentlerden olan altmış sentlerde fiyatlanıyordu. Yani burada sonra bir işte o gerçekleşti vesaire, buradan düşüş gerçekleşti. Ciddi düşüş yaşadı ama acaba küllerinden yeniden mi doğuyor sorusunu sorduruyor bize. Şuradaki düşüş trendinin direnç çizgisi kırıldı. Burada bizim yetmiş bir seviyesi vardı. İşte yetmiş bir seksen sekiz seviyesi direnç seviyesi. Yani genel olarak e, sanırsam buradan e, alımlar aldık. Gerçekleşti zaten belirli bir direnç çizgisi var. Yani bu artık kırılmış. Buradan alacağı biraz da e, baskındı. Daha sonra işte şuradan satışlar geldi. Yani bu direnç üzerinde, yani bu direnci kıramadı diyelim. İşte artık şurada da yani yine e, bu geceki işte yarınki günlük mumu da buradan kırmızı yaparsa artık buraya bir geri çekime bekleriz yani. Buradaki e, daha önce kırılan direnç çizgisinin destek yapmasını bekleriz. Burasının destek olarak çalıştığında yukarı yönlü hareketleri devam ettirebilir. Buraya pullback yapabilir. Yani burada takip edeceğimiz seviye şu yetmiş bir seksen sekiz direncinin kırılımıdır. yetmiş bir seksen sekiz seviyesi kırılırsa da bu seksen bölgeye doğru hareketlik olabilir ROSE tarafında ama burada işte bir günlük mumların aşağı devam etmesi durumunda da bu direnç çizgisine doğru daha önce çalışan destek çizgisine e, geri çekimi de olabilir.
Son olarak S N X'e bakalım. Hemen günlük grafik üzerindeyiz. Şurada ee, şu, hemen şurayı kaldıralım. Burada yine bir düşüş trendi vardı. Ee, bu tarafta da yine düşüş trendi kırıldı. Belirli başlı altcoin'lerde trend kırılımları gerçekleşti. Şimdi buradaki e, trendin kırılımı sonrası bakın şurada da tekrardan bir yükseliş trendi oluştu. Bu çok önceden en son yaptığımız analizden kalan bir e, direnç çizgisi, yani trend şurada aldığımız nokta hala da buradan tepki almış yani en son e, S N X analizinde verdiğimiz seviye buradaki yükseliş trendi devam eder ama buradan artık tepki almış. Yani buradan alınan tepki sonrasında bizim ilk destek bölgemiz şurası, şu bölge olacaktır. Yani şuradaki tekrar aldığımız zaman buradan alınan tepki sonrası S N X'te iki doksan beş yerine doğru da hareketlilik beklenebilir ama burada bakın dip oluşumları yukarı yönlü destekleniyor. Şuradan aldığımız zaman ihlalleri baz almayı şuradan da dip oluşumu aldığımız zaman yukarı yönlü hareketlilik bariz belli zaten. Bu aşağıda bakın şuralarda yani destek seviyesi tarafından da şuradaki yatay destek destekleniyor. Yani buradaki destek çizgisine doğru evet düşüşler gerçekleşti. Ama destek hattı yani kaybedilmedi ve iki kırk beşlere doğru düşüş olmadığı sürece de bu trend içerisindeki hareketlerin e, S N X tarafında devam etmesi beklenebilir. Ama trend kırılırsa da aşağı yönlü olarak da iki seksen seviyede kaybedilse de en son olarak iki kırk beş seviyeleri destek olarak karşımıza çıkıyor S N X tarafında. Evet, genel olarak görünüm bu şekilde. Saadettin, var mı eklemek istediğin bir şey?
Ne eklemek istediğim bir şey yok. Haftanın e, başlıklarından bahsettik. Önemli haberlerinden ve yatırım haberlerinden bahsettik. Güzel bir hafta oldu kripto açısından. Güzel yükselişler yaşandı projelerde. Önümüzdeki haftayı merakla bekliyor olacağız.
Umarım devam eder yükselişler, ne diyelim.
Evet, umarım.
Ben ufaktan sonlandırıyorum o zaman yayını. Evet, videomuzu beğendiyseniz hemen aşağıdaki beğendim butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler derim. Hoşça kalın.